Herkese günaydın. Piyasalara bu sabah itibariyle baktığımızda pozitif bir görünümün hakim olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Asya tarafında başlayan yukarı yönlü yükseliş bu sabah itibariyle Amerika ve Avrupa vadelilerinin de yukarı yönlü hareketiyle birlikte bizde de Borsa İstanbul tarafında pozitif bir açılış yapılmasını beklemekteyiz. Piyasaların gündemine baktığımızda öncelikli olarak bugün için yine Covid-19 varyantı Omikron'la ilgili yaşanan gelişmeler yine piyasaların gündeminde olmaya devam edecek. Veri takvimine baktığımızda ise bugün için içeride, Türkiye'de ve Avrupa, Amerika tarafında PMI verilerini takip edeceğiz. Bununla birlikte yine Amerika tarafında ADP tarım dışı istihdam verisinin ön plana çıkmasını bekliyoruz. Küresel piyasalarda biraz önce söylediğim gibi Covid-19 varyantı Omikron'la ilgili haber akışları piyasaları meşgul etmeye devam ediyor. Özellikle burada ilaç firmalarının CEO'larının yapmış olduğu açıklamalar piyasaları şekillendiriyor son günlerde. Dün Moderna'nın yöneticisinin yapmış olduğu en son açıklamalarda piyasalar bir anda satış ağırlıklı bir seyre dönmüştü. Ve bugün itibariyle biraz daha toparlama görüyoruz. Yine dün Powell'ın açıklamalarını biz takip ettik Bankacılık Komitesi'nde. Buradaki açıklamalarda biraz daha konuşmalarının şahinleştiğini söyleyebiliriz. Burada faiz artırımları ve özellikle de enflasyonla ilgili yapmış olduğu açıklamalar piyasalarda biraz daha tedirginlik yarattı demek mümkün. Ve varlık alımlarının azaltılmasının daha da ön plana çekilebileceğini, birkaç ay daha öngörülenden öne çekilebileceği yönünde de açıklamaları söylediğimiz gibi piyasalar tarafından oldukça ciddiye alındı diyebiliriz. Bununla birlikte Covid-19 ile ilgili, bu varyantla ilgili de açıklamaları vardı Powell'ın ve endişelerini belirtti. Ve diğer taraftan antitez olarak da Almanya'daki bir bilim adamının açıklamalarıyla da bu son varyantla birlikte bu virüsün sonunun gelebileceği yönde de pozitif açıklamalar geliyor. Piyasalar bu farklı görüşleri de değerlendirmeye aldığını söyleyebiliriz. Para piyasalarına baktığımızda yurt dışı tarafında Amerika'daki 10 yıllık tahvillerde Dün hafif faizlerde yukarı yönlü bir hareketlilik vardı. 1.42 seviyesinden 1.48 seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Bununla birlikte dolar endeksi 96 seviyelerinde dengeleniyor ve ons altın tarafında ise en son 1870 dolarlardan başlayan geri çekilmenin dün yeni bir dip yaparak 1770 dolarlara kadar geri çekildiğini söyleyebiliriz ve bu sabah itibariyle bir miktar tepki alımları ön plana çıktı. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda, bizim piyasalarımıza baktığımızda da yine benzer gelişmeler piyasaları etkilemeye devam ediyor. Yine biz dün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yine açıklamalarını takip ettik. Yeni ekonomik modelle ilgili verilen detaylar, açıklamalar piyasalar üzerinde etkili oldu diyebiliriz. Diğer taraftan burada son gelişmelerle birlikte dolar TL tarafında akşam saatlerinde 13.88'de yeni bir rekor kapanış yaşandı. Ve bunun ardından da bu sabah itibariyle biraz daha TL'nin hafif de olsa değerlendiğini söyleyebiliriz. Yine endekste yaklaşık olarak 1730 ve 1830 puanları arasında dar bir bantta, yaklaşık 100 puanlık bir bantta sıkıştığını görüyoruz endeksin. Burada daha çok biz bu hareketlere biraz konsolidasyon şeklinde yaklaşıyoruz. Konsolidasyon hareketi olarak yaklaşıyoruz. Kendi içinde düzeltmesini yaşıyor diyebiliriz. Ve burada hisse senetleri tarafında özellikle 1830 seviyesindeki direnç kırılması durumunda yeni zirvelerin gelme ihtimalinin de yine yüksek olduğunu düşünüyoruz. Aşağı yönde de 1760 seviyesi ilk aşamada bizim için önemli bir destek olarak karşımıza çıkacak. Şu an için yabancı alımlarının devam ettiği bir ortamda, para girişinin devam ettiği bir ortamda hisse ve sektörel bazlı hareketlerin de biz yine pozitif yönlü hareketlerinin devam etmesini bekliyoruz. Şu an söylediğimiz gibi 1830 seviyesi kırılması durumunda yukarı yönlü alımlar biraz daha ivmelenebilir. Aksi halde bu vermiş olduğumuz bant içerisinde hareketlilik devam edecektir diye düşünebiliriz.